Allah'ım bana bu acıyı yaşatma.
Osman!
Osman mı?
Osman!
Osman'ın inini öğrendim. Hepsinin kökünü kazırız.
Obanı geri alacaksın. Gayrı bunun dönüşü yoktur.
Meselem Osman'ladır. Aramıza kan girmiştir.
Ben umudumu, ikbalimi, kaderimi sana bağladım. Yalvarırım uyan.
Osman'a olan nefreti yüzünden mi beni Kayı Bey yapmak ister?
Aygül Hatun!
Alişar Bey bize yalan söyler.
İnsanı ayakta tutan duadır.